Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Eski Amerika Başkanı ve Cumhuriyetçilerin başkan adayı Donald Trump, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenskiy'nin seçimleri Demokratların kazanmasını istediğini ileri sürdü. Ukrayna liderini hedef alan Trump, "Bence Zelenskiy tarihin en büyük pazarlamacısı. Ne zaman ülkeye gelse altmış milyar dolarla geri dönüyor" dedi. Pensilvanya'daki seçim mitinginde konuşan Donald Trump, "Eğer seçimi kazanırsam Putin ve Zelenski'yi arayacağım ve savaşı bitirmeleri için bir anlaşmaya varmalarını söyleyeceğim" diye konuştu. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika'da bulunan Zelenski ise Trump'la eş zamanlı yaptığı açıklamada Amerika'nın kararlı eylemleri gelecek yıl Rus saldırganlığının durdurulmasını hızlandırabilir dedi. Trump'ın açıklamaları Zelenski'nin zafer planı olarak adlandırdığı stratejisini Amerika Başkanı Joe Biden'a sunmak üzere ülkeyi ziyaret ettiği döneme denk geldi. Zelenski, Biden'la görüşmesinden sonra planını Amerika Kongresi'ne ve iki başkan adayı Kamala Harris ve Donald Trump'a sunacağını söylemişti. Trump daha önce Ukrayna'ya Amerika'nın verdiği desteği eleştirmiş ve Rus lider Vladimir Putin'i övmüştü. Ancak Trump büyük olasılıkla Zelenski ile görüşeceğini belirtmişti. Ukrayna aylardır Amerika, İngiltere ve diğer batılı müttefiklerinden Rusya'daki hedefleri vurabilmek için uzun menzilli füzeler üzerindeki kısıtlamaların kaldırılmasını istiyor. Donald Trump, Kasım'da seçilmesi halinde savaşı yirmi dört saat içinde bitireceğini söylemiş, ancak Amerika'nın Ukrayna'ya desteğini para israfı olarak tanımlamak dışında ayrıntı vermemişti. Trump'la Mart ayında görüşen Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Trump'ın Ukrayna-Rusya savaşına kuruş para vermeyeceğini, böylece de savaşın sona ereceğini söylemişti. Zelenski müttefiklerine şimdiye kadarki yardımları için minnettar olduklarını söyledi ve Amerika'dan başlıca destekçi diye söz etti. Amerika şu ana dek yaptığı elli altı milyar dolar yardımla Ukrayna'nın savunmasına en fazla destek veren ülke. Eski Amerika Başkanı Donald Trump'ın büyük oğlu da Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski'nin Amerika'dan milyarlarca dolar yardım alırken babasını eleştirme hakkı olmadığını söyledi. Zelenski'nin babasını eleştirme hakkı olmadığını kaydeden Trump, Amerikalı vergi mükelleflerinden milyarlarca dolar fon alan yabancı bir lider ülkemize geliyor ve Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayını eleştirme cüretini gösteriyor ifadesini kullandı.